2013 yılında Cornetto olarak keyifli bir yolculuğa adım attık. Aşkı sahiplendiğimiz yeni sloganımız "Keyfi yolunda, aşkı sonundayla ilk kez gençlerin karşısına çıktık. Yeni sloganımızın iletişimine gençlere ilham veren 4 kısa aşk filmini içeren Global Aşktan Hikayeler projesiyle başladık. Filmlerimizin daha çok paylaşılması için projemize bazı yerel dokunuşlar ekledik. Projemizin odağına gençleri koyup onlar için bir aşk şarkısı yarattık. Bunun için aşk şarkılarının sevilen ismi Yalın'ı projemize dahil ettik. Yalın, Türkiye'de çekilen filmimizde aşkın sesi rolünü canlandırdı ve bizim için Keyfi Yolunda Aşkı Sonunda isimli bir soundtrack hazırladı. Şarkımız için hazırladığımız video klip oldukça ilgi gördü ve milyonlar tarafından izlendi. Peki bunu nasıl başardık? İlk olarak Sevgililer Günü'nde Aşktan Hikayeler fragmanımızı sinemalarda yayınlayarak merak uyandırdık. Sonra yeni şarkımızı ilk defa tüm radyo kanallarında aynı anda saat 18.15'te yayınlayacağımızı duyurduk ve heyecanı artırdık. Son olarak şarkımızı televizyon başta olmak üzere tüm mecralarda yayınlayarak milyonlara ulaştırdık. Ve işte sonuçlar. İlk 1,5 ay içerisinde Keyfi Yolunda Aşkı Sonunda şarkımızla tam 15 milyon kişiye ulaştık. Klibimiz YouTube Türkiye sayfasında 2013'ün en çok izlenen marka videosu oldu. Nielsen Müzik Türkiye şarkımızı 15. haftanın en hızlı yükselen şarkısı olarak duyurdu. Cornetto Türkiye YouTube sayfası Türkiye'nin en fazla takipçisi olan marka sayfası oldu. Aşktan Hikayeler projesi toplamda 36 milyon izleyiciyle 2013 yılının en yüksek erişime sahip dijital projesi oldu. Ve her zaman olduğu gibi basında da büyük yankı uyandırdık. Tabii ki bununla bitmedi. Bu sadece başlangıçtı. Keyfi Yolunda Aşkı Sonunda şarkımız öyle çok sevildi ki haftalarca müzik platformlarında birinci sırayı kimseye kaptırmadık. iTunes'ta satışa çıkardığımız şarkımız ilk günden itibaren en çok indirilen şarkı oldu. Böylelikle Aşktan Hikayeler projesi kendi kendini finanse eden bir proje haline geldi. Cornetto, bizi izlemeye devam edin. Çünkü keyfi yolunda, aşkı sonunda.